Selamlar, ben Kadir. Bugün çocuk eleştirmek yerine, gerçi ben de çocuğum amına koyayım. Sesimden dolayı kusura bakmayın, boğazım ağrıyor, ona rağmen sizi düşünerek video yapıyorum.
I simply am not there.
Başlıktan gördüğünüz gibi Barış Reus hakkında konuşacağız. Hem kim olduğunu, hem yaşadığımız olayı size anlatacağım. Hem benim yaşamış olduğumu siz yaşamazsınız. O zaman iyi seyirler. Bana destek olmak için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın, yorum yaparsanız kaç attım bildirim geldiğine göre o zaman hızlıca videoyu geçelim. İyi seyirler.
Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Sen Tanrısın affedersin, bağışlarsan kulun dersin. Sen affetsen ben affetmem.
Barış Reus'u günümüzde tanımayan yoktur. Kendisi ifşacı, sözde ifşacı, telefon satıyor sözde ucuza ama aslında dolandırıcı. Kanıtları zaten var, orası ayrı mesele, oralara geçeceğiz, hiç merak etmeyin. Kendisinden bahsedeceğim, neci olduğunu, daha sonra aramızdaki olayı anlatacağım. Barış Reus insanları açık şekilde dolandırılmasına rağmen devlet bu olaya el atmıyor. Adam açık şekilde kendi parasını kendi hesabına atıyor. Müşterilerine ise ya sahte ürünü veriyor ya da yollamıyor. Ve devlet bu duruma el atmıyor. Barış Reus'un sistemi şöyle. Sözde insanların sosyal medya fenomenlerin ifşasını attığını iddia ediyor ama aslında atmıyor. Atmıyor derken şöyle, ya başka siteden buluyor, üstüne sadece Barış Reus yazıyor, kendisi ifşalamış gibi piyasaya sunuyor ya da direktmen deepfake video yapıyor. Ya da ona benzer kişilerin ifşasını bulup öyle atıyor, üstüne onun ismini yazıyor. Mesela zamanında Feride'nin ifşası çıkmıştı sözde. Videodaki Feride bile olmamasına rağmen Feride Özdinç ifşa diye atmıştı herkese. Ve herkes Feride'yi Sarı Tofaş'taki kız diye tanımaya başladı o günden sonra yeni tanıyanlar. Bu ifşa olayı sayesinde bir kitle topluyor kendisine ve bu kitleye saçma sapan şeyler satıyor. Hacker eğitim seti, işte içinde hacker eğitim alanını kapsayan her şey varmış sözde. İşte Bir fiyat belirliyor, 250 vesaire cart curt. Sözde dediklerine göre bu seti aldığımızda insanların telefonlarını hackleyebileceğimizi filan söylüyorlar. Ama bu yalan tamamen. Bunu zaten kendileri yapamıyorlar. Bilmedikleri şeyi bize mi öğretecekler? Şimdi gelelim telefon meselesine. Takipçilerine sözde iPhone satıyor 250 TL'ye. Şimdi diyeceksiniz ki insanlar salak mı 250 TL'ye iPhone alsın, ama alanlar var, inananlar da var. Şimdi o kadar memnuniyet SS'leri, videoları filan atıyor diyecekseniz ona da ayrı bir kanıtım var. Ama kanıtı videonun sonunda anlatacağım. O yüzden sardırmadan izleyebilirsiniz. Şimdi diyeceksiniz ki takipçileri hiç sormuyor mu bu dolandırma sorusunu? Tabii ki de soruyorlar ve cevabı şu oluyor. Yok işte o hesaplar bizim değil, o hesaplar fake, alakamız yok. Ama nedense ifşa videolarını o fake hesaptan atılıp da o hesabın reklamını yapıyor. Yani hayır, tüm hesaplar onun. Şimdi diyeceksiniz ki dolandırılan insanlar neden şikayet etmiyor? Birincisi parayı havale ediyorlar. Havale ettiğiniz zaman bildiğiniz gibi geri çekmesi biraz zor oluyor. Çünkü arada güvenilir sanal posta olmadığı için iade alamıyorsunuz. Öncelikle havale ettiğiniz hesaplar başka insanlara ait hesaplar. Yani kendilerine ait hesaplar değil. Bu yüzden siz dolandırıldım diye bankanıza başvursanız bile bankanız size hem yardımcı olmaz hem de onlara ait olmayan hesaba para attığınız için onların başına herhangi bir şey gelmez. O yüzden bu insanlara asla güvenmeyin. Bildiğiniz gibi bir tane sur olayı vardı İstanbul'da. İkbal katledilmişti ve bunun videosu varmış. Ve Barış Reus bu videoyu paylaştım deyip de reklamını nasıl yapıyor izleyin.
Fatih'teki olaydan sonra kendime gelemiyorum, kafayı yiyeceğim. Barış Reus sayende izledim, sağ olasın.
Ya zaten pedofil olduğunu biliyorduk, orası ayrı bir mesele ama bu olaydan prim kasacak kadar şerefsiz olduğunu da bilmiyorduk ya.
Wake up to reality. Nothing ever goes as planned in this accursed world. The longer you live, the more you will realize that the only things that truly exist in this reality are merely pain, suffering, and futility. Listen. Everywhere you look in this world, wherever there is light, there will always be shadows to be found as well. As long as there is a concept of victors, the vanquished will also exist. The selfish intent of wanting to preserve peace initiates wars, and hatred is born in order to protect love. There are nexuses, causal relationships that cannot be separated. I want to sever the fate of this world. A world of only victors, a world of only peace, a world of only love.
I will create such a world. I am the ghost of the Uchiha. For truly this reality is a hell.
09.01.2025. Kuzenimle Christian Junior'ın hesabı kapanması hakkında konuşuyorduk. Sonra Barış Reus'un telefon satma konusuna geçtik. Kuzenim sonra direktmen gidip Barış Reus'a yazmış. İşte anlaşmasını filan yapıyor. 11.01.2025'te kuzenim bana diyor ki Barış Reus güvenilir mi? İşte ben de güvenilirdir diyorum. Sen alırsan ben de alacağım diyorum o storylere inanıp. Benim kart sorunu yaşıyordu. İşte annesi yani yengem yeni kart alacakmış 5 gün içinde mi ne filan. Ve benim zeki kuzenim 5 gün sonra kart gelince yazmak yerine direktmen adama yazmış. Çok SS atmadı, o yüzden bu konu hakkında net konuşup da Barış Reus'la aramı böyle bozmak istemiyorum. Ve benim zeki mi zeki kuzenim alacağı telefon yerine başka model söylüyor, işte hafızası filan ve Barış Reus buna <laughs> küfür ediyor. Yazma bana filan diyor, bir daha yazarsan. O da korkudan adamı engelliyor. Zaten bir şeyler araştırınca ortaya bir şeyler illa çıkar. Zaten boşuna dememişler ya, hızlı giden atın boku seyrek düşermiş. Ya da insan yaşattığını yaşamadan ölmezmiş. Sen de bir gün bedelini ödersin artık Barış Reus. Şimdi diyeceksiniz ki başınıza çok bela alıyorsunuz vesaire. Başımıza çok bela aldığımız doğru ama sonunu düşünen kahraman olamaz.
Anamına kodumun topları. Sizin gibi delikanlının namına koyayım lan ben. Nasıl lan başkasıyla birlikte olup mahallemizin insanını karşına aldınız lan?
Abi, abi.
Abi kandırdılar bizi, namusuma suçumuz yok abi.
Allah için yapma abi.
Lan sizi kandırabilirler mi lan?
Abi,
Lan siz şeytansınız. Sizi kandırabilirler mi lan? He? Kandırabilirler mi sizi?
Allah. Abi, abi sana söz veriyorum. Bundan sonra ne senin anamı üzeceğiz abi. Allah için vurma abi. Allah için vurma. Sana söz veriyorum abi.
Bese la bese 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 ha bese ha.
Karışma ana sen.
Seni biz abi yaptık lan. Seni biz abi yaptık oğlum.
Sen döndün ilk mermini bize patlattın lan.
Demedim mi bunlar çıkar beni parça parça ederler. Az kaldı Gökhan, az.
Neredesiniz lan? Nerede?
Arkandayım lan.
Sallarım rating. Online online. Babalar online. Kara para nakit akış kovaladık full time. Arada bir sinyalim.
Ben bizim avımıza koyayım. Keşke biz de öyle yapaydık. Sik gibi yine ihale bize kaldı.
Benden bu kadardı dostlarım. Sonraki videoda görüşürüz. Bana destek olmak için kanalıma abone olun, like atın, bildirimleri açın, yorum yaparsanız kalp açacağım. Kalp attım bildirim geldiğine göre sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.